Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yavuz Güngör. Kütahya Simav kazasından geldim. Dizlerimde kireçlenme var.
Dizlerinizde kireçlenmeye bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Sızı, ağrı, yürümeme rahatsızlığı. Ondan sonra açılma oldu.
Peki dizlerinizde kireçlenme için tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm. İğne yaptırdım. İğneden faydasını göremedim. Panax'ı kullanınca faydasını gördüm.
Panax'ı ne kadar kullandınız?
2 ay kullandım.
Peki Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Bütün kireçlenmelerin açıldığını fark ettim yani. Böbreklerimde rahatlama oldu. Dizlerimde rahatlama oldu. Bellerimde oldu. Yürümede de oldu.
Peki efendim, Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Her zaman başarısını üstün dilekler sunarım.